Evet, dakika 20. Göktepe Spor Osmanlı golü buldu. Oto'yla. 25'te Ahiler karşılığını verdi. Pozisyon gereği ve gol oluyor. Evet, canlı canlı gol izledik. Ahiler'de golü atan futbolcu. Hafif bir moral bozukluğu var Göktepe Spor'da. Evet, kaleci değişikliği. Kaleye Tevfik geçiyor. Kalecinin yerine de Mehmet geçiyor.
Kaleci yumurtladı, söyle kameradaki millete.
Söyle söyle, sen söyle Tevfik abi.
Çocuk elinden kaçırdı lan. Tevfik.
Maçın en iyilerinden birisiydi.
Burak çek. İlk intikam ağacı yaptım.
Evet, ilk golün sahibi Osman. Takımın beceriksiz ismi Önder abi.
Gol atar.
Önder Önder Spor perişan.
Bir golü var. Metin. Evet, hat-trick yapan Burak'a doğru ilerliyoruz şimdi. 3 golü olan Burak. Evet, senin düşüncelerini alalım. Evet, bir golün sahibi de orada. Bir gol sahibi Nusret. Ayhan abi takımın en yaşlılarından.
Turan hakem zaman zaman büyük hatalar oldu fakat gene de iyiydi.
Bayağı büyük hatalar oldu.
Nasıl büyük hatalarım oldu?
Hep karşı tarafta yalan.
Evet.
Git ya sen. Arka masaya gel.
Zafer takımın iyilerinden fakat etkili futboluna rağmen bir penaltıdan golü var.
Sağ olun baba. Hepiniz sağ olun. Hatırınız var olsun hadi.
Orhan yoğun çabalarına rağmen <laughs> sahaya alınamadı.
Bir dakika Gökhan karıştırma.
Kara çocuk. Yarın asker. Burkanettin yarın asker.
Şey. Al dedim ya. Murat. Murat. Top ayakkabılarını ver.
Çek çek.
Tamam ben götürürüm vallahi. Gökhan. Gökhan.
Nerede bizim?
Aferin sana. Ne kap?
Evet, basın yayın organlarında emeği ve yayın. Bu da Tevfik abi. Tevfik abi.
Kaldır kaldı ya.
Bak ya.
Aslan kalecim benim.
Kalecimiz.
Ada finaline gidiyoruz.
Ama Ümit abi formasını alma. Sen alma lan.
Oğlum. TK bana yine
Evet.
Araba zaten full amına.
Maç skoru Göktepe 7, Ahiler 3.
4. Yanlışlık yapmasın.
4'müş bu arada. Bir golü göremedik.
Yasin'e vereyim mi? Ver ver. Yasin bunlar
Gözüme girdi ha. Zaten arka masada iki kişi bugün haşlanacak. Biri hakem, biri Metin.
Hakem yok, hakem, o hakem çok bok adam ya.
He? Konuşma lan.
Ben da sevgili gazetecimiz Uğur Mumcu. Az sonra bomba koyup patlatacağım. Evet. Sayın hocam görüşlerinizi alabilir miyiz? Rıdvan Dilmen gibi yorum yap bakalım biraz.
Evet ben.